Popüler kültürümüzün Türk kahvesi ve Philips LatteGo. Bakalım Philips LatteGo'da Türk kahvesiyle kahve yapmayı başarabilecek miyiz? Ben yapılmıyor diye biliyorum. Öğütülmüş kahve seçeneğinden seçip yapmayı deneyeceğim sizin için. O kadar çok soru geldi ki seneler içerisinde bana bu konuda. Dolayısıyla ben de denemeye karar verdim ve makinamı sizin için feda edeceğim. İnşallah bir şey olmaz. Hadi gelin bakalım Türk kahvesini nasıl yapacak? Bu arada markalarla hiçbir işbirliğim yok. Tamamen deney amaçlı ve takipçilerimin sorunlarına ve yorumlarına ve sorularına özel olarak bu videoyu çekiyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi ve lütfen videonun sonuna kadar kalıp güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. İlk olarak kahve makinemizi açıyoruz. Kahveyi bu küçük hazneden koyacağız. Öncesinde espressomuzu seçiyoruz ve buradan en aşağı indiriyoruz. Öğütülmüş kahve seçeneğini burada gördük. Ve fincan boyutunu da biraz küçültüyoruz. OK tuşuna geliyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Bir ölçek kahvemi de hazırladım. Bu küçük hazneden ok tuşuna basar basmaz atacağım. Bastım ve döktüm. Şuraya da biraz döktük ama olsun, alırız. Şimdi deniyoruz. Bakalım yapacak mı? Gördüğünüz gibi espresso gibi bir köpük yaptı. Yani normalde öğütülmüş kahveyle yaptığı gibi güzel bir köpük var üstünde. Ama e, tabii ki telvesi yoktur diye düşünüyorum. Bunu da içmeden anlayamayız. O yüzden ilk başta şu anda bir tadına bakacağım. Evet. Şu anda köpüğü daha da güzel oldu. Gösterebiliyor muyum? Şöyle, şöyle tutayım. Bakalım deneyelim. Vallahi yaptı. Ay inanamıyorum. Vallahi yaptı. Çok ilginç. Ben yapmaz diye düşünüyordum. Hatta Türk kahvesi yapılmıyor diye biliyordum. İnanamıyorum. Şu anda biraz ilerleyeceğim ve telvesi olup olmadığına bakacağım sizin için.
Tabii biraz şey var. Espresso gibi. Hani shot espresso yapıyoruz ya. Tadı ona benziyor. Ama makinenin böyle köpüklü bir şekilde yapması beni çok şaşırttı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, denediniz mi hiç? Bana bir sürü yorum geldi. Kü-, e, yani küçük hazneden de eklediklerini, hatta Türk kahvesi olmadığını söylediler. Vallahi makinemi bozdu mu bozmadı mı bilmiyorum sizin için. İçinde açıp bakacağım. Herhangi bir sıkıntı yarattı mı yaratmadı mı? Ama gördüğünüz gibi sanki normal öğütülmüş kahveyle yaptığım espressolar gibi çıktı. Bu arada fincanım seneler öncesinden, beni linçlemeyin. Ay çok keyifli içiliyor. Ben şok. Şunun içini dökeyim bakayım telvesi var mı yok mu, çok merak ettim. Şimdi başka bir fincana şöyle inşallah dökmeden. Tabii biraz beklese daha iyi şey olur da. Ha yok arkadaşlar, tabii ki telve yok içinde. Şöyle döküyorum. Ziyan olmasın, kahvem güzel olmuş. Telve yok. Ama hani yoklukta sizi kurtarır mı? Kurtarır. Makina kahveyle de ince öğütülmüş olmasına rağmen bu kahveyle de kahveyi yaptı mı? Yaptı vallahi. Hani bir zararı olur mu bilmiyorum makineye. Bakın şu anda isterseniz siz yetkili servise bir sorun. Ama yaptı. Bir de bundan için bari. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Uzun süredir de çok merak edilen, e, bir sorunun cevabını almış olduk böylelikle. Kendinize iyi bakın. Bugün de bunu denedik.